Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı İçimizden Biri dizisinin setinden kamera arkası görüntülerle gelmeye devam ediyor. Dizimizin eğlence dolu çekimlerinin muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Başrollerinde Özge Yağız, Bora Akkas'ın da oynadığı dizimizin muhteşem kareleri, kamera arkası setten görüntüleri gelmeye devam ediyor. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.